Pintipanda TV Eskişehir stüdyolarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Bakın size bir okyanus havası. Okyanus değil daha doğrusu, bir deniz havası. Martıları duyuyorsunuz. Arka planımda biraz daha geçirdim. Sizlerden gelen bir YouTube yastığım var. Şöyle şey yapsam görürsünüz. Bir de penguenim var. Penguen duruyor mu lan? Duruyor. Gözüküyor mu emin değilim. Neyse bir yerlerde gözükür elbet. Gittikçe geliştiriyorum. Bir hafta sonra, bir hafta yurt dışında olacağım. Sonra eşyalar gelmiş olacak. Ve bildiğimiz her zamanki kendi setup'ımıza geçmiş olacağız. Ama o vakte kadar biraz ekolu ses tonuyla We Happy Few. Şaşırdınız mı? Ben de. Nasıl oldu derseniz inanılmaz bir biçimde. Ben o kadar uğraştım uğraştım. Hani oyun buglanmıştı ya, bir türlü öldürememiştim, şey yapamamıştım. Hatun geldi, 2 dakika kurcaladı ve öldük. Restart atmayı başardık. Haliyle de tekrar gezebiliyorum. Hayır, ölme konusunda usta olan benim. Nasıl olmadı bilmiyorum.
There you are. All right.
Alright koçum, lovely day for it.
Look who's in a hurry.
Şimdi dur, acelem şundan var. İlginç bir şekilde bu görevlere bastığımda saçma sapan bir sürü görev var. Hani bitmişlerin dışında arkadaşlar. Ama ve lakin bir dakika, bunlar hazine tabii yapamadıklarımız hala bu. Mesela Shibolet ne lan? Everybody must get stone ne? Defeat the Rock Chucker. Hiçbir fikrim yok.
You're not lost, are you?
Tits up downer, tits up benim bildiğim bambaşka bir şey. Neyse. Yani bir sürü bir şeyler eklenmiş. Haritaya baktığımda da mesela ilk hedefi şuraya koydum.
What on earth do you think you're doing?
Gittiğimizde anlayacaksınız.
It's tight like looking good.
Ama ne tarafında kalıyor? Ha evet, burada buglanmıştık. Bu tepede kalmıştım, hatırlayacaksınız son bıraktığımda. Biraz daha gezelim bakalım. Neler olmuş, neler bitmiş.
And where are you going in such a hurry?
Bu arada şey, şu mouse kendi yerim dar ya, mouse'un kablosu böyle yılan gibi kıvrıldı mıvrıldı şey yapıyor böyle. Kendi kendine mesela yapıyorum.
How have you been?
Tık dönüyor falan arada.
Lovely weather.
Tiplere bak ya. Geri zekalılar.
Well, look at you. Oh,
60 FPS değil mi?
Do I know you?
Tamam.
How long has it been?
Buradan geçemem şimdilik. Aa, 1001 gece şeyi.
All right.
En son geldiğim yer. Bir dakika, neredeydi? Burası. Ama buraya gece girebilirim. Havanın biraz kararmasını bekleyeceğim. Hatırlar mısınız? Buraya girdiğimde alamadığım bir şey vardı.
Right there's right, right there's right.
Heykel vardı. O duruyor mu, onu almaya çalışacağım.
Nothing to see here. Move along.
Ama onun için geceyi bekleyeceğiz. Tabii gece olurken de dur bakayım. Çayımız, kahvemiz var. Spor ayakkabımız var. Şuraları bir gezelim. Bir şey olacağını sanmıyorum da sanki böyle bir easter egg çıkacakmış, bir şeyler olacakmış gibi. Saat 6. Şuraları kurcala.
Get down.
Böyle milletin evine dalsam, aksiyon olsa aslında onu da yapmak istiyorum. Bu ne lan? Kutu var burada. Boş. Bunlar yeni mi eklendi acaba? Hayır, arıyorsun boş çıkıyor. İnsan neyse. İnsan olan oraya bir şey koyar.
Stop decorating. Saying my prescription for you is stay well, well, well.
Arka sokaklarda mesela bence oyunun tam sürümünde bu arka sokaklarda da hani ne var la? Bu arka sokaklarda hani dükkandır, ne bileyim gizli yerlerdir falan koyacaklar gibi düşünüyorum. Şimdi baktığımızda Out for tea, çay içmeye gittim, tatile gittim, cumaya gittim. Bu neymiş? Away for holiday. Aynen tatile gittim. Çaya çıktım. Evet, tatil, çay. Şimdilik mazeretleri bu kadar. Geliştirilir bunlar da. Yani oyun ilerledikçe bu apartmanların hepsinin nasıl diyeyim içinde yaşayanları ve kendi hikayeleri, senaryoları olacak diye tahmin ediyorum, değil mi Jemima?
Lovely day for it.
Couldn't be better, thanks.
Well, hello there.
Hello there. Hello darling. Ulan teyzeler çığlık atıp durmayın ya.
Lovely weather.
See you. Read anything worth talking about lately?
Allah'ın psycho teyzeleri. Manyak karı.
Aren't you the cat's pajamas?
How are you?
Burası ilk geldiğimiz yer. Zaten eski yere geçiş buradan.
Lovely day for it.
Geçsem mi? Eski mekan Downer'lara gitsek mi? Bir özledik mi acaba? Yok yok, özlemedik. Önce şu gece olsun. Şuraya bakalım. Sonra eski mekandaki görevlere bakalım. Bunları biliyoruz. Bobby Investigation, Toxic Waste, Joy Boot, Lovebirds. Bilmediğim bir şey var. Moon Juice Leech mesela. Hiçbir fikrim yok. Mrs. Chippy Park, Toxic Waste, Faraday'ın şeyi. Zaten burada başımıza gelmeyen kalmadı.
Night's coming on.
Aha gece geliyor. Gece geliyor. En sevdiğim. Ha burada bir de şeyimiz de var. Evimiz de var. Şurada. Bu evler arasında o hızlı geçiş açılacak. Kesinlikle açılacak ve o zaman çok daha rahat olacak bu. Çünkü dikkat edin, hep kırık bir kapı falan var. Her şeyde, safe house'da. İlla ki bir yerde onu tamir edeceksin bir parçayla ve tünellerden, lağım tünellerinden geçiş açılacak. Safe house'lar arasında. Bir dakika ya, bu yöne gideceğim ben. Hava şöyle iyice bir gün geceye dönsün de.
Hala dışarıda tek tük insan var diye tahmin ediyorum. O şeyin açılmasını bekliyorum, dükkanın. Zor. Ah, kıyafetim yok ama. Ama içeri şeye girmeyeceğim ki. Dur bakayım, üst kata kıyafetsiz çıkaracak mı beni? Bir dakika, safe house'uma giderim ya. Dur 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 dur. Tamam, bir dakika. Safe house'da kıyafet duruyordu başına bir şey gelmediyse. Sonuçta 8:57. Ben 11'e kadar giyinir tekrar buraya gelirim. O sırada da etrafa bakalım böyle. Gün batımına doğru koşmak tam olarak da bu. Yorgun da olmadığım için hayvan gibi depar atabiliyorum. Hakikaten ha, hiç yorgun da değilim. Oradan geçemem. Onu geç. Fıtı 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 koş koş koş. Müdür. Memur bey. Lovely day for it. Yo yo. Aciliyetim var. Ondan gidiyorum. Yoksa çok da şey değilim. Hastası değilim. Şuradan polislere de çok... Okey. Buradan no. Çok güzel. Çok güzel. Şuradan yardıralım. Yoksa tüm polisleri başıma üşüştürmek istemiyorum. Yani şu anda olabildiğince eve gidip varsa o kıyafeti alıp memur bey saygılar. Güzel, güzel. Şimdi çünkü hani geceleri biliyorsun hap da olsa o da olsa bu da olsa polis yakaladı mı öttürüyor. Tam bir o hal hali. Diyerek anlatım bozukluğu yaptım. O hal zaten olağanüstü halin kısaltması ya. Hani bu şey gibi. ÖSS sınavı. Kral anlatım bozukluğu. Ya nasıl gideceğim ben buraya? Tam geçeceğim oradan ya yerim. La deli karı. Ne yapıyorsun? Gece bana diyeceğim bir şey var mı? Maskeyi takayım. Al sana dikiş seti. Ha yokmuş.
Lovely day for it.
Fancy a cuppa?
Fancy a cuppa? No thank you. Herhalde bir çay içelim mi babında? 3, 2, 1, go.
That won't do at all.
Ulan evimin yerini yurdunu unutur muyum ben be? Ha!
I will eat and drink some later. And Little Red Riding Hood did as she was told.
Evet şimdi. Mekanik crafting'de pure water geç geç geç.
I'm not myself today.
Caltrops neymiş ya? Unless you are a fakir.
Have some wine.
Ha fakir.
There's a bottle on the table.
No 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 no. Ring the stunt duck. Ördek yapabiliyorsun. Her şeyin var aslında bunu yapabilecek. Press range.
Nerede kasa? Ha, dediğim şeyler bakın şuralar.
Throw a shoe at the cat, and he won't bother you anymore.
Buralar açılacak bir şekilde ya da bura. Hani güncellemeyle falan filan.
Never bothered her again.
Aha, aradığım elbise burada. En sevdiğim.
Said Little Red Riding Hood.
Neyi atabilirim?
I got you some ham, said the wolf.
Aa, oha, iki tane mi vardı bundan bende? Şunu al, bunu yeriz.
Made a ham sandwich out of her mother's ham, and she ate it right up.
Ephemeral ne? Metallerden atayım. O kadar craftlayacak bir şeyim yok.
Delicious, she said.
Duct tape atayım.
Said a mouse, you're eating your mother's flesh.
Ne be?
Oh, the mice, they're always lying.
Aa, başka bir görev çıktı o sırada. Neyi craftlayacağım?
Anyway, you can't be picky about your foods these days.
Bir şey craftla diye görev çıktı.
Throw your other shoe at the mouse, and he'll never bother you again. Little Red Riding Hood threw her right shoe at the mouse.
Tamam, ne istiyorsun? Ben zaten bir sürü şey craftladım.
Never bothered her again.
Şimdi güncelliyor herhalde. Ha, repair the crafting. Return to safe house and repair. Bunu tamir edeceğim.
Take off your clothes and get into the bed immediately.
Crafting table'ın kendisini mi tamir edeceğim? O nasıl olacak?
What should I do with my apron? Asked Little Red.
Herhalde başka bir crafting table için diyor bunu.
Throw it in the fire. Nothing was safe.
Allah Allah.
The villagers, well, they were at their wits' end.
Kimyasal.
You kill one rat, you get traps for a dozen rats.
Ama neyse. Şimdi derdimiz o değil ya.
As long as there are two rats, in weeks there'll be dozens.
Elbise üzerimde mi? Üzerimde.
And in weeks after that,
Bizim olayımız o 1001 sefa evine, 1001 fantazi evine girmek.
It's actually sort of pretty at night. In a fatal sort of way.
Şş, korkma koçum ya, her şey kontrol altında. Şimdi işaret belli. Masum sapıtmadığı sürece evet. Bunun ben alıcısını takayım. Şimdi saat... Oha, 11'de gelirim dedim, 12.30 oldu. Hazır, hazır. Go! Ara sokak bulmam lazım. Ara sokak. As. Selamünaleyküm. Tamam, ara sokak en sevdiğim. Gir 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 gir. Buralar bizim koçum. Buralarda beni... Buralarda kendimizi yakalattıracak adam değiliz. Siz zenginseniz, zengin dediğimde hapçıysanız, bizim de iman dolu göğsümüz, maşallah kuzu gibi ciğerimiz var. Koşarım yani, dert değil. Yalnız yorulmadan şuraya ulaşırsam o... Bu ne lan? Polis orada. Polisler hep ana caddelerde. Arka sokaklarda bu şeyler. Televizyon alıcı, ispiyoncu televizyonlar şey var. Bakıyor. Şuna zıplayabilir miyiz? Zıplayamaz mısın? Ha? Allah, bug'lı bir yere girmedim inşallah. Ne olur. Daha yeni bug'dan kurtardım. Şimdi... Ha.
Vallahi mı? Vallahi mı? Özür dilerim abi. Aha açıkmış ya la. Ne olur. Tam buraya girmedim say. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Bir kahve içeriz. Bunun şerefine bir çay içerim. Çay içerim, uykumu açarım. Susuzluğumu gideririm. Serçe parmak yukarıda bebeğim. Bellissima, bellissima. Yemin ediyorum çay. Bir kettle'ım olsa, bir çayım olsa. Babamın bir atı olsa, binse de gelse. Buradan bassam elektriği yiyeceğim ama. Ya Allah.
We've got a doubt.
Ha iyi. Sabaha kadar çal birader. Lovely day for it. Hayatta yakala. Hadi al. Al bu. Çöm. Goddammit. Çöm. Ev burada. Şimdi saat 2:22, ben sabaha kadar gireceğim buraya. Polis arkanın, polis baş. Ne oluyor be? Hap şey yapmadım ki ben. Bir an hap etkisi. Ha, o mekana yaklaşınca hap etkisine girdim. Okey, tamam. Şimdi bir kafayı çık. Ya direkt alsam. Bak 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 bak, fantezilere bak. Allah'ım. Heriflerdeki çirkinliklere bak sen. Look at these ugly creatures. Allah belanızı versin, görüşürüz. Ha! Gördüğünüz gibi ya. Formumdan hiçbir şey kaybetmemişim sevgili gönül dostlarım. Neyse bakayım kadrajda çok tatlı mıyım? Evet. Bu arada belim kopuyor. Ayak bileğimi hissetmiyorum. Dizlerim ağrıyor. Bütün eklemlerim bağdaş kuruyorum halı üzerinde. Buram buram Türkiye. Oha, alarm çalma. O kadar da mallık yapmam. Burada bir de cinayet vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Cesetler vardı. Uyuyabilirim. Aha. Thomas Tricklebank.
Bother.
Bir kafayı güzelleştirelim.
Happiness is a choice.
Happiness is a choice. Doldur, doldur, doldur. Doldur, doldur. Merak etmeyin. Tüm kuralları hatırlıyorum. Doldur, sonuna kadar doldur. Tamam. Happiness. Envanter dolu. Bu abla pin-up kızları. Neyse buradan tuvaleti araştırmamın, televizyon açmam da bir işe yaramıyor. Salak salak yürüyorum. Buna basınca bu kapı mı açılıyordu?
Ha bak buradaydı ceset. Diğer ceset değilmiş. Ya diyorum ya burada bir çarpıklık var ama hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çökmez. Kasadan acayip böğürtüler geliyor ya. Hayırlısı. Ha bunu açabilirim. Vaktinde açamamışız bak. Şunu bir açalım. Ah! Holster Expansion Kit. Ama zaten bir dakika nerede? Mekanik parça değil o. Holster... La... Ya envanter. Tamam gönül gözüyle bak. Holster. Ha burada. Ama zaten iki şeyim var ya. Neyse yine de kullanalım. Maksat envanterden düşsün. Mekanik parça da alalım. Bunu araştırmışız. Bundan kendi evime almak istiyorum. Askı böyle şapkamı şeyimi asacağım. Keşke çalıp götürebilsem.
Get some sleep, Arthur. You're gonna make stupid mistakes.
Uyku yok. Uyku yok. Ha burada şeyi açmam lazım. Kıyafeti giyeyim. Çabuk. Saat kaç? 5. Tamam. Yok içeri girdikten sonra gündüz olsa fark etmez de. Bu garip elastik şey girince elektriğe de dayanıklı ya. Hatta şöyle göstereyim. Evet, içerideki fanteziler bunlar. Şla! Oh bebeğim. İnsanoğlu, insanoğlu garip arkadaşlar. Bu arada vuran yenge dayı şey yapıyor, yiyor kıçına şaplağı. Elektrikli şaplağı. Neyse hadi saadetiniz. Tamam devam devam hocam. Diğer tarafı merak ettim bir dakika. Hayat yani. Hani diyorum ya. Garip. Neyse. Şok batonu alayım hemen elime alayım. Heh. Şok batonu. Hatta ateş tuşuna. Bu arada ben de acayip kasıyor. Oyunun kasma şeyi var biliyorsunuz. Halüsinojen var. Abimin enteresan bir şeyi. Ablamın elindeki ne? Torch. Ha, meşaleyle işim yok. Türlü fantezi odaları. Hah abla yok. E çalmışım. Çalmışım. Nerede acaba? Polis abi. Saygılar. Aa. Bunu açamamıştım o zaman. Şimdi açalım. O geldiğim zaman açamamıştık hatırlayın.
Wow, güzel para. Ablanın, mamanın bütün sermayesini aldık. Bir de bu 1950'lerin 60'ların şey tarzı var ya, mobilya tarzı. Şu karşımdaki şey çok güzel değil mi? Televizyon sehpası mı diyeyim artık? Ne diyeyim böyle? Orası kapalı, orası şey. Şekil tam dörtgen değil, böyle hafif yamuk falan. Ne bileyim, güzel ya. O zaman boşuna geldim. Baga gittin yani. Baga gittin geleceksin. Çünkü o da yok. Bu kablo buraya bağlı. Bunu açsam ne olacak ki? Gerek yok. Alarm çalsa ne olur, çalmasa ne olur? Şurayı araştır. Ha, önemli bir şey yok. Bu kadar. Bir de dışarı bakayım. Kilidi açayım. Polis uyukluyor ha. Gün doğdu. Neyse, 1001 Fantazi evine tekrar bir uğramış olduk arkadaşlar. Şeyden kurtulmamızın şerefine, bug'dan kurtulmamızın şerefine burada bitireceğim bölümü. Şu şeyde. Evet bakın panjurlar açıldı. Gün doğdu. Saat 7.30 itibariyle dükkanı kapatıyoruz. Şeye bakıyoruz. Önümüzdeki çılgın fantezilere. Şuna baktım mı? Bakmışım. Tamam. Hafif bir kasma var. Umuyorum sizi videoda çok etkilemedi. Ama oyunun kendinden biliyorsunuz sorunlar var. Neyse böyle böyle yeni şeyleri görüp ben kayıtta size ulaştıracağım. Hakkımızda hayırlısı efendim. Umuyorum keyif aldınız. Almadıysanız da bir böyle geçmişi yad etmiş oldunuz. 1001 Fantezi evini özlemiştiniz biliyorum. Artık hayırlısı önümüzdeki bölümlerde. Esen kalın. Saygılar.